Evet, Avrupa bazlı sistematik eğitim modeli programlarına bakacak olursak da eğitim modeli akademik, mesleki, dil, bilişim, kişisel gelişim eğitimleri ve uygulanabilirliğine göre gene kişisel gelişime katkı sağlayan eğitim modelleri hazırlayarak devam ediyor. Bizim bu programda slaytımızda da görmüş olduğunuz gibi toplamda 8 tane eğitim modelimiz bulunmaktadır. Akademi Dünyası APSEM eğitim modeli olarak program 1'de standart uzun eğitim, program 2'de hibrit eğitim yani kısa eğitim, program 3'te VIP eğitim yani özel eğitim, program 4'te workshop atölye eğitimi, program 5'te canlı uzaktan eğitim, program 6'da video uzaktan eğitim, program 7'de akşam eğitimleri 19'dan sonra başlayan eğitimler ve program 8'de online seminer olarak adlandırdığımız webinar eğitim programları karşımıza çıkıyor. Bu programlar öğrencinin ihtiyacına göre belirlenebilecek programlar olarak karşımıza çıkıyor. Burada önemli olan satış eğitiminde vermiş olduğumuz gibi öğrenciyi iyi tanımak ve öğrencinin temel ihtiyacına bağlı olarak da ne yapmak? Öğrencinin hangi eğitime ihtiyacının olduğunu belirleyerek karşımıza çıkan bir kavram oluyor. Program 1'in üzerinde duracak olursak, standart eğitim olarak tanımladığımız bu program, planlı, programlı bir amaç doğrultusunda belirli bir mekanda uzman kişilerin rehberliğinde düzenlenen bir etkinliktir. Eğitim sürecinin devam etmesinde en önemli noktaların başında planlı bir biçimde olması gerekir. Bu süreç okullarda belirlenmiş amaçlar doğrultusunda gerçekleştirilebilir. Bu eğitimler 15 gün veya bir ay süreyle planlanırlar. Ders saatleri ve ders günleri yoğun olarak planlanır.